Merhabalar, bugün sizlere Elazığ yöresine ait tavuk öfeleme tarifim var. İsterseniz yapımına başlayalım. Öncelikle yufka ekmeklerimizi yapmakla başlıyoruz. 4 su bardağı kadar unum var, 1 yemek kaşığı kadar tuzum ve alabildiği kadar da suyum var. Hamurum olmaya başladı. Şimdi ise ekmeklerimizi yapmaya başlayalım. Yufka ekmek olduğu için ince açmaya çalışın. Eğer evinizde sac varsa sacın üzerinde de yapabilirsiniz. Çok daha iyi olacaktır. Benim elimde sac bulunmadığı için ben teflon tavada yapıyorum. Ekmeklerim oldu. Yaklaşık 7-8 adet çıktı. Şimdi ise ben tüm tavukları şöyle parçalıyorum. Siz istediğiniz tavuğu kullanabilirsiniz. Göğüs eti de kullanabilirsiniz sadece. Ben tüm tavuk tercih ettim. Kemikli olduğu için çok daha lezzetli oluyor. Şimdi tavuğu parçalıyorum. Tavukları parçaladım. Şimdi ise tavukların üzerine geçecek kadar suyu ilave ettikten sonra pişmeye bırakacağım arkadaşlar.
Şöyle biraz daha ekleyelim. 1 yemek kaşığı kadar da tuzumu ilave edeceğim. Şimdi ise yapmış olduğum ekmekleri küçük küçük parçalayacağım. Şu an ekmeklerim kıtır kıtır. Küçük küçük ekmeklerimi parçalıyorum. İsterseniz robottan da geçirebilirsiniz. Ekmeklerimi şöyle ebatları şu kadar küçük küçük yaptım. Tavuklarım da 15-20 dakika ardından piştiler. Şimdi tavuklarımı didikliyorum. Tavuklarımı da didikledim. 3 adet orta boy soğanım var. Şimdi ise soğanlarımı şöyle ince ince jülyen doğradım ve üzerine bir çay bardağından 2 parmak eksik zeytinyağımı ilave edeceğim. Diğer taraftan da 5 yemek kaşığı kadar tereyağımı aldım. Erimeye bırakacağım. Daha sonra onu üzerine dökeceğim. Soğanlarım da olmaya başladı. Tereyağım da eridi. Şimdi ise tavuklarımı ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı kadar tuzumu ve 1 çay kaşığı kadar da karabiberimi ilave ediyorum. İsterseniz 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber de kullanabilirsiniz. O da gerçekten çok yakışıyor. Şimdi ise tereyağımı üzerine gezdiriyorum.
Doğramış olduğum ekmeklerimi de ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kadar tavuk suyunu üzerine gezdiriyorum. Çok daha lezzet veriyor. Daha sonra üzerine tekrardan tereyağını gezdireceğim. Bu yemeğin olmazsa olmazı gerçekten tereyağı. Çok güzel lezzet veriyor. Tereyağı mutlaka bol bol kullanıyoruz. İşte hepsi bu kadar. Yemeğimiz oldu. Gerçekten yiyen herkes bence çok beğenecek. Biz de severek tüketiyoruz. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok lezzetli, davet sofralarına yakışacak bir tarif. Şimdi ise bu tarifin yanına yakışacak bir çorba tarifim var. Biz buna borani diyoruz. 2 deste semizotum var. Semizotunu böyle doğradım, yıkadım. 3 su bardağı kadar suyum var. 1 yemek kaşığı tuzum var. 2 kilogram kadar da unum var. Semizotlarını tencereye alıyorum. Ve üzerine 3 su bardağı kadar su ilave edeceğim.
Yaklaşık olarak 10-15 dakika kaynayacak. Evet, pişti. Gördüğünüz gibi bayağı küçüldüler. Şimdi ise süzüyorum ve üzerine birazcık soğuk su ilave edeceğim. Biz bu çorbayı yazın çok tüketiyoruz. Her zaman dolabımızda diyebilirim. Çok da pratik. 15 dakikada olabilecek bir çorba. Semizotu zaten çok da faydalı. Şimdi ise yoğurdunu ayarlayalım. Tuzumuzu ilave ettikten sonra yoğurdumuzu çırpalım. Daha sonra suyumuzu ilave edelim. Tavuk öfelemesinin yanına gerçekten bu çorba çok yakışıyor. Dilerseniz siz de yaptığınızda yanına borani çorbasını yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.